Herkese merhaba. Yeşilay'ın Evden Eve Konserler serisinde ben Özgün. Bugün sizlerle birlikte olacağım ve eşim Nida beni yalnız bırakmadı. Programımızın, konserimizin bir kısmında bana eşlik edecek. Çok teşekkür ediyorum sana. Tabii ki Yeşilay'a da çok teşekkür ediyorum. Bu zor süreçte, koronavirüsüyle mücadele ettiğimiz bu süreçte moral ve motivasyon için bizlere böyle harika bir şey düşünmüş. Bizleri sizlerle buluşturuyor. Neyse, ben lafı fazla uzatmayayım. Ara ara zaten sohbetler de ederiz. Şimdi ilk şarkımız Mühür, 3. albümden. Onunla başlayalım. Bakınca her fotoğrafına dudaklarım mühürleniyor. Düşünmeden yazar şu hayat acı sonları. Duvarları yosunla dolu, gönül yine derin yaralı. Kader değil insan acıtır canı. Ne yıldızlar yanar, yokluğun kör karanlık, ne de gün doğar. Sensizlik benle yaşlanmış en büyük acım. İnan değişmez yerin bende aynı. Ne yağmurlar diner, gönlüm der bir hücre bana seni diler. Sensizlik benle yaşlanmış en büyük acım. İnan değişmez yerin bende aynı. Bakınca her fotoğrafına dudaklarım mühürleniyor. Düşünmeden yazar şu hayat acı sonları. Duvarları yosunla dolu, gönül yine derin yaralı. Kader değil insan acıtır canı. Ne yıldızlar yanar, yokluğun kör karanlık, ne de gün doğar.
Sensizlik benle yaşlanmış en büyük acım. İnan değişmez yerin bende aynı. Ne yağmurlar diler, gönlüm dener bir hücre bana seni diler. Sensizlik benle yaşlanmış en büyük acım. İnan değişmez yerin bende aynı. Bana en güzel anları yaşatan, kalbime değil ömrüme yazılan aşkım, inan değişmez yerin bende aynı. Bana en güzel anları yaşatan, kalbime değil ömrüme yazılan aşkım, inan değişmez yerin bende aynı. Evet, ilk şarkımız Mühürdü. Güzel bir başlangıç yaptık. Evet, Yeşilay diyor ki sigarayı bırakmanın tam zamanı. Gerçekten de öyle. Bu zorlu süreçte kendi sağlığımızı ve sevdiklerimizin sağlığını korumak için lütfen kullanıyorsak sigarayı bırakalım. Kötü alışkanlıklardan uzak duralım. Bu koronavirüsüyle mücadele etmek için de çok çok önemli. Evet, sıradaki şarkı Yıllar Sonra. Benim yıllar önce yazmış olduğum bir şarkı. <laughs> Ayvalık için yazmıştım. Ayvalık'ta yazdığımız, daha doğrusu yaptığımız tatillerin üstüne böyle bir şarkı yazmıştım. Şimdi onu çaldım. Üzgünüm, haklısın, geç oldu. Aslında ben de çok yazmak istedim. Bugün yoğun, yarın boşum derken bir de baktım bugün 7 yıl olmuş. Acaba neler yaptın, nasıl geçti? Evlendin mi, çoluk çocuk mesela? Taşındın mı, değişti mi adresin? Değiştiyse neredesin şu anda? Kim bilir belki de sormaya çekindim. Her şey güzel hikayende. Belki de bu yüzden, sırf bu yüzden yazmadım bunca sene. Yıllar sonra, yıllar sonra merakımdan geldim yine, dolaştım yollarında yıllar Yıllar sonra tesadüfen karşılaşsak Ayvalık yollarında. Üzgünüm, haklısın, geç oldu. Aslında ben de çok yazmak istedim. Bugün yoğun, yarın boşum derken bir de baktım bugün 7 yıl olmuş. Kim bilir belki de sormaya çekindiğim her şey güzel hikayende. Belki de bu yüzden, sırf bu yüzden yazmadım bunca sene. Yıllar sonra, yıllar sonra merakından geldim yine, dolaştım yollarında. Yıllar sonra, yıllar sonra tesadüfen karşılaşsak Ayvalık yollarında. Tesadüfen karşılaşsak Ayvalık yollarında. Evet. Nasıl gidiyor? İyi miyiz? Moralimiz iyi, keyfimiz yerinde. <laughs> Süper. Böyle de tabii değişik oluyor yani seyirci olmadan ama sizler de herhalde şu anda izlerken eminim ki eşlik ediyorsunuzdur, söylüyorsunuzdur şarkıları diye düşünüyoruz. Bizler de öyle motive oluyoruz. Sıradaki şarkı benim ilk albümümden Yanarım isimli, gene sözü müziği bana ait olan bir şarkı. Benim böyle gizli kalmış ama böyle kendi dinleyici kitlesi olan çok özel bir şarkım, türkü formunda yazmış olduğum. Ben çok keyif alıyorum. Umarım siz de dinlerken seversiniz. Gideli kaç yıl oldu, şu yüzüm gülmez oldu. Kuşlar uçtu, göç etti, yuvaya dönmez oldu. Yarim beni severdi, halimi sormaz oldu. Ağladım gecelerce, sesimi Duymaz oldu. Yarim beni severdi, halimi sormaz oldu. Ağladım gecelerce, sesimi duymaz oldu. Yanarım, ateş olurum, kendime yokuş olurum. Gecelerde seni ararım, gündüze seni sorarım. Yanarım, ateş olurum, kendime yokuş olurum. Gecelerde seni ararım, gündüze seni sorarım. Gideli kaç yıl oldu, şu yüzüm gülmez oldu. Kuşlar uçtu, göç etti, yuvaya dönmez oldu. Yarim beni severdi, halimi sormaz oldu. Ağladım gecelerce, sesimi duymaz oldu. Yarim beni severdi, halimi sormaz oldu. Ağladım gecelerce, sesimi duymaz oldu. Yanarım, ateş olurum, kendime yokuş olurum. Gecelerde seni ararım, gündüze seni sorarım. Yanarım, ateş olurum, kendime yokuş olurum. Gecelerde seni ararım, gündüze seni sorarım. Yanarım, ateş olurum, kendime yokuş olurum. Gecelerde seni ararım, gündüze seni sorarım. Yeşilay'ın Evden Eve Konserler serisi devam ediyor. Nida'ya çok teşekkür ediyorum. Onu uğurladık. Konserimizin ilk bölümünde bana eşlik etti. İkinci kısmında ben yalnız çalacağım sizlere şarkılarımı. Sıradaki şarkımız Mahzen. Bizler evde otururken şarkımız, Ocak ayının sonunda çıkartmış olduğumuz şarkımız, Türkiye radyo ve televizyonlarında en çok çalan şarkı oldu haftalarca. Yine haftalarca hemen hemen bütün radyoların bir numarasındaydı şarkımız. Bade Derinöz yazdı sözlerini, bestesini yine Bade yaptı ve ben nakarat kısmında ona eşlik ettim. Düzenlemesini Gürkan Kömürcü yaptı. Birlikte söyleyelim. Bilsen neleri affettim, neler feda ettim. Zaman zor geçti ama geçti. Her şey birdenbire nasıl değişti. Ama ben sana veda ettim kalem kağıt ağlarken. Kalanını feda ettim bir ihtimal bağlarken. Ben bilirim bunu zaten, iki göz gibi Birbirini görmezken aynı yerde birleşen, sen ben gibi kalpten seven anlaşır madem, beni boğdu bu mahzen, elini tutup çıkıp gitsen. Bilsen neleri affettim, neler feda ettim. Oh. Zaman zor geçti ama geçti. Her şey birdenbire nasıl değişti. Ama ben sana veda ettim kalem kağıt ağlarken, kalanını feda ettim bir ihtimal bağlarken. Kalana tutunduğumda hatırana saygımla, ona sığınıp dua ettim yarınları beklerken. Ben bilirim bunu zaten, iki göz gibi bazen birbirini görmezken aynı yerde birleşen, sen ben gibi kalpten seven anlaşır madem, beni boğdu bu mahzen, elini tutup çıkıp gitsen. Ben bilirim bunu zaten, iki göz gibi bazen birbirini görmezken aynı yerde birleşen, sen ben gibi kalpten seven anlaşır madem, beni boğdu bu mahzen, elini tutup gitsem. Evet, aslında farkında olmadan sanki bu dönem için yazılmış bir şarkı. Hani zaman zor geçti ama geçti kısmı özellikle. Her şey birdenbire nasıl değişti diye devam ediyor şarkı. Gerçekten hayatımızda pek çok şey değişti. Daha da değişecek gibi gözüküyor. Bir süre daha bu değişimlere ayak uyduracağız. Tabii bu süreç içerisinde de kendimize iyi bakacağız. Hep söylüyoruz. Kötü alışkanlıklardan uzak duracağız. Ve bu koronavirüsünden bir an önce kurtulacağız. Şimdi tabii son şarkı çalındı. Bir de ilk şarkımız var. Elveda. Eminim şu anda bizi izleyen izleyicilerin, dinleyicilerin pek çoğu bu şarkıyı bekliyordur. Onlar için söyleyeyim, sizler için söyleyeyim yani bu şarkıyı. Zaman değil geçen, ömürmüş anlamadık. Tükendik biz de yıllar gibi yaralandık. Bana bıraktın yüzüm Bu çizgiler alıp götürdün ömrümün baharları. Oh, suçumuz neydi bizim? Feryadım Tanrı'ya, sana son sözüm gülüm. Elveda, elveda. Suçumuz neydi bizim? Feryadım Tanrı'ya, sana son sözüm gülüm. Elveda. Her şey biter, herkes unutulur. Ben seni kaç kere sevdiğimi unuttum. Haram olsun, yıllarım olmuş ziyan. Sen de unut beni yok yere sevdiğini. Zaman değil geçen, ömürmüş anlamadık. Yenildik biz de aşklar gibi karalandık. Bana bıraktın yüzümdeki bu çizgiler, alıp götürdün ömrümün baharları. Oh, suçumuz neydi bizim? Feryadım Tanrı'ya, sana son sözüm gülüm. Elveda, elveda. Suçumuz neydi bizim? Feryadım Tanrı'ya, sana son sözüm gülüm. Elveda. Her şey biter, herkes unutulur. Ben seni kaç kere sevdiğimi unuttum. Haram olsun, yıllarım olmuş ziyan. Sen de unut beni yok yere sevdiğini. Her şey biter, herkes unutulur. Ben seni kaç kere sevdiğimi unuttum. Haram olsun, yıllarım olmuş ziyan. Sen de unut beni yok yere sevdiğini.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Alkışladığınızı duyar gibiyim. Evet, Elveda da çıkardığımız zaman pek çok ödül kazandırdı bana. 40'tan fazla ödül aldık o sene, Altın Kelebek dahil. En iyi çıkış yapan şarkıdan tutun en iyi video, klip ödülüne kadar pek çok ödül kazandırdı bana. Böyle bir şarkıyı da tabii yazmış olmak, bestelemiş olmak benim için büyük bir uğur oldu. Evet, sıradaki şarkımız Toz. Ben de ne zamandır söylemiyordum bu şarkıyı. Şarkıda da dediği gibi uzanıp geçmişe tozlu sayfaları çevirirken bir anda karşıma çıktı bu şarkı. Orijinali aslında Yunanca bu şarkının ve Mühür'de olduğu gibi bu şarkının da sözlerini sevgili İsra Gülümser yazmıştı. Benim de 2010 yılında yanılmıyorsam İstiklal Max single'ımızda olan İstiklal'den sonraki diğer bir şarkımızdı. Uzanıp geçmişe tozlu sayfaları çevirdim. İçine aşk yazılmış, sözlerin üstünü çizdim. Dokunur her sarı sayfa, o benim olmadı asla. Anlamadan yazılmış bir roman oldu sevda. O benim olmadı olmasın, unuturum adımı bile anmasa. Önemi yok, o beni sormadı sormasın. Yolumu bulmadı kimse karışmasın. Dönüşü yok, o benim olmadı olmasın. Unuturum adımı bile anmasa. Önemi yok, o beni sormadı sormasın. Yolumu bulmadı kimse karışmasın. Dönüşü yok. Uzanıp geçmişe tozu sayfaları çevirdim. İçine adı yazılmış, sözlerin altını çizdim. Dokunur her sarı sayfa, o beni bilmedi asla. Anlamadan okunmuş bir roman oldu sevda. O benim olmadı olmasın, unuturum adımı bile anmasa. Önemi yok, o beni sormadı sormasın. Yolumu bulmadı kimse karışmasın. Dönüşü yok, o benim olmadı olmasın. Unuturum adımı bile anmasa. Önemi yok, o beni sormadı sormasın. Yolumu bulmadı Kimse karışmasın, dönüşü yok. Evet. Yavaş yavaş bizlere ayrılan sürenin sonuna doğru yaklaşıyoruz. Ben oldukça keyifli bir vakit geçirdim. Sizlere de tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Bizleri yalnız bırakmadınız. Bugün siz de ekranları karşısında, tabletleriniz ya da telefonlarınızın karşısında bizi izliyorsunuz. Bu güzel olanağı sağlayan Yeşilay'a tekrar teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. En kısa zamanda tekrar böyle evden eve değil, karşılıklı yüz yüze güzel konserler veririz inşallah. Son şarkımızı da 2 sene önce çıkartmış olduğumuz Hayalet şarkısı olarak seçtim. Ozan Güneysu'ya ait bir şarkıydı. Benim gene en çok sevilen, radyolarda da çok çalan bir şarkım oldu. Zaten radyoda şarkımız çaldı diye başlıyor şarkı. Radyoda şarkımız çaldı yine, çok dokundu kalbime. Yine kendi kendime ağladım saatlerce, belki gelirsin diye. Kim bilir özledin mi, belki de sen de yandın derdine diye kendi kendime ağladım saatlerce, belki gelirsin diye. Ama yok senden ne bir ses ne seda, kim bilir kimler var aklında. Sana çok ara bul, deliler var etrafta. Gidilir peşinden böyle aşkı bulunca. Ama nerede sende yok kadar cesaret, odamda bir hayalet, mutlu günlerden kalan. Sararıp soldum, bu ne felaket, bu nasıl aşkmış hesap et, senle anlarsın ondan. Oh, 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 oh. Radyoda şarkımız çaldı yine, çok dokundu kalbime. Yine kendi kendime ağladım saatlerce, belki gelirsin diye. Ama yok senden ne bir ses ne seda, kim Bilir kimler var aklında, sana çok ara bul, deliler var etrafta. Gidilir peşinden böyle aşkı bulunca. Ama nerede sende o kadar cesaret, odamda bir hayalet, mutlu günlerden kalan. Sararıp soldum, bu ne felaket, bu nasıl aşkmış hesap etsen ne anlarsın ondan. Ama nerede sende o kadar cesaret, odamda bir hayalet, mutlu günlerden kalan. Sararıp soldum, bu ne felaket, bu nasıl aşkmış hesap etsen ne anlarsın ondan. Görüşmek üzere, hoşça kalın.